Hayırlı günler diyorum. Allah'ın selam bereketi bize üzerinize olsun diyorum. Şu an e, Amironbice'de bir pisinde bir rahatlamak için oğlumla ve yeğenimle geldik. İşte gördüğünüz burası yüzme şeklinde havuz. E, belirli bir sınıra kadar met, yani bir metre otuz, diğeri bir metre seksen. Oradan atlamalar yapılıyor. Bu botlar şişe çocuklar üstüne çıkıp üstüne çıkıp atlama yapıyor. Gördüğünüz gibi. Çocuklar yüzme öğreniyor. Gerçekten çok büyük bir yer. Dışarıda güneşli şekilde yatma plastik şeyler veriyor zaten. Dışarıda dinlenebiliyorsun. Çocuklar bunlarla eğleniyor tabii küçük olsa. Batma yani küçük gemi diyelim. Gördüğünüz gibi iki çeşit havuz. Orası ılık. Ilık. Burası soğuk normalde. Diğer tarafta saunalar var tabii. Gördüğünüz gibi stüyörteler bekliyor. Bugün erken geldiğimizden dolayı tabii ki kimse yok. Öğleden sonraya doğru, akşama doğru doluyor. Saat onda açılıyor galiba. Akşam sekize kadar. Ufak da olsa çocukları buraya getiriyoruz. Çocukları getiriyoruz. Rahatlatıyoruz tabii sıcaktan dolayı. Orası ılık bir havuz. Yani hem spor hem rahatlama. Genelde sekiz tane atlama yeri yapılmış. Tabii bunlar rahatlatıyor insanı. Gördüğünüz gibi. Oğlum şu an ılık bölüme geçti galiba. Ee, şu an işte oradalar, yüzüyorlar kuzeniyle. Evet. Kuzeniyle yüzüyor. Mehmet. Mehmet evet yüzüyor. Evet, rahatlıyor.